Eskişehir hem nüfus yapısı hem stratejik konumu hem de tarihsel birikimi ile öne çıkan kentlerimizden biridir. Zira ilk çağlardan günümüze uzanan tarihin uzun ömürlü devletlerinden biri olan Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde Karacahisar'ın fethi ne kadar önemli olmuş ise milli mücadele sürecinde dağılmış Osmanlı ordularının yerine oluşturulan Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının kazandığı İnönü Savaşları da bugünkü Türkiye'nin kuruluş sürecinde o denli önemli olmuştur. Ancak daha büyük güçlerle saldıran düşman güçleri karşısında yıpranacağını anlayan Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularının Sakarya'nın doğusuna çekilmesiyle kent düşman işgaline uğradı ve on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi birden iki Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiye değin düşman yönetimi altında kaldı. Dolayısıyla Eskişehir milli mücadelenin en ağır yükünü çeken, sevinçle acıyı bir arada yaşayan ender kentlerimizden biri oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın galiplerinden İngilizler Anadolu'yu kontrol altına almayı kararlaştırınca demir yollarının geçtiği yerleri ayrı bir önem verdi. İstanbul'un işgali üzerine burada tutunamayacaklarını anlayan İngilizler ve sair devletler kenti terk etmek zorunda kaldılar. Fakat daha sonra Yunan ordusunun başlattığı saldırıların etkisi dalga dalga Eskişehir'e ulaştı ve on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde şehir Yunan ordusunun işgaline uğradı. Sakarya Savaşı'nda aldığı yenilginin bedelini Eskişehirlilere ödetmek istediler. Yunan ordusu geri çekilirken köylerini yakıp yıktı. Hele hele yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan büyük taarruzun başarıya ulaşmasından sonra Eskişehir'deki Yunan güçleri çekilirken kurdukları özel yıkım birlikleriyle adeta kenti harabeye çevirdiler. Zaman içinde kent küllerinden yeniden doğarak tüm yaralarını sardı ve yeni uygarlıklar yolunda hızla ilerlemeye koyuldu. Ta eski çağlarda Eskişehir'in coğrafi, iklimsel ve jeopolitik olarak çeşitli yolların kavşak noktası olmasıyla derin bir geçmişe sahiptir Eskişehir. Kaynaklarda Kral Yolu diye adlandırılan ve Anadolu'nun batı kısmında yer alan Aydın şehrine kadar Efes'ten başlayıp bugünkü İran'ın Şiraz kenti yakınlarındaki Persepolis'e kadar uzanan güzergahın bir bölümü Eskişehir'den geçmektedir. Bu bilgi Eskişehir'in önemli merkezlerinden biri olduğunu ve yaşam alanı olarak tercih edildiğini göstermektedir. Tarih öncesine uzanan mazisiyle günümüze gelen bölge geçmiş zamanı anlamamız ve anlamlandırmamız bakımından fazlasıyla önemlidir. Yapılan yüzey araştırmaları Tunç Çağı'nın yani milattan önce üç bin ve milattan önce bin iki yüz yıllarında Eskişehir'in Anadolu'da önemli bir devlet kuran Hititlerin egemenliği altında belli bir süre yaşadığını ortaya çıkarmıştır. Midas kenti kazılarında elde edilen en eski buluntular ise ilk Tunç Çağı'na aittir. İsa'dan önce yani milattan önce on dördüncü yüzyılda Hititlerin etkisi altında bulunan Yörede yine milattan önce on üçüncü yüzyılda batıdan gelen deniz halkları arasında yer aldığı sanılan Frigler daha sonra bir krallık kurmuştur burada. Eskişehir Anadolu'yu istila edip Frigleri yıkan Perslerin ardından Makedonyalı Büyük İskender'in hakimiyetine girmiş. Makedonya Kralı İskender'in Persleri yenmek üzere giriştiği Asya seferlerinde bir adım olan Eskişehir, Anadolu coğrafyası fethedilirken Eskişehir'de Makedonya İmparatorluğu sınırına dahil olmuştur. Efsaneye göre Anadolu'daki Gordion'da yani Ankara'da İskender'e tuhaf bir düğüm gösterildi. Bir kahin bu düğümü çözen insanların Asya'yı yöneteceğini söylemişti. Bu hikayeyi herkes bilir. İskender bu düğümü kılıcıyla kesip atmıştır. Bu bilgiden Büyük İskender'in Eskişehir'e geçip Ankara'ya kadar ulaştığı anlaşılmaktadır. Ancak onun genç yaşta ölümüyle kurduğu imparatorluk zaman içinde dağılmış ve Anadolu Makedonya Krallığı'nın yönetiminden çıkmıştır. Bu coğrafyaya egemen olan bir başka medeniyet ise Roma olmuştur. Roma milattan önce yüz yirmi dokuz yılında Batı Anadolu bölgesinde Asya eyaletini kurunca Eskişehir'in içinde bulunduğu Frigya toprakları da milattan önce yüz on altı yılında Asya eyaletine katılmıştır. Ancak Roma'nın zayıflayarak ikiye ayrılması ile Anadolu'nun yönetimi Bizans'a yani Doğu Roma'ya geçmiştir. Bizans'ın en büyük hükümdarlarından biri olan Justinian'in Anadolu'ya hakimiyeti süresince kendi adına ithaf edilmiş yerlere rastlamak mümkündür. Bu dönemde Eskişehir ve çevresinde yeni bir kent kurulmuştur. Bunlardan birisi olan Justiniapolis yani Sivrihisar önemli bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Ayrıca Eskişehir'in kent merkezi olan Dorlion'a önemli imar faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. Frigler döneminde şehrimiz Friglerin inanç merkezi yani Yazılıkaya inanç merkezi olmuştur. Bizansları Malazgirt'te yenen Türkler bin yetmiş birde Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurmuşlardır. Tuğrul ve Çağrı Beylerin önderliğinde başlayan Türk akınlarıyla birlikler Anadolu'yu Türkleştirmeye başlarken Eskişehir'de değişmeye uğratmışlardır. En büyük değişim bugün de varlığını ve adını olduğu gibi koruyan Porsuk Çayı'dır. Emir Porsuk'un Anadolu'ya gelişinin anısına verilen isim Porsuk Çayı'nın adında günümüze kadar devam etmiştir. Eskişehir'deki Selçuklu eserleri arasında Cacaoğlu Nurettin tarafından korumaya alınmış birçok vakfiyenin bu kişinin han, mescit ve bugün hala varlığını koruyan Alaaddin Camii'nin minaresini yaptırdığını yazmakta olup dönemin bir diğer eseri olarak da Sarısu üzerine yaptırılan köprüden söz edilmektedir. Anadolu Selçuklu hükümdarı daha sonra bir devlet kurarak yüzyıllar boyu Anadolu'da ve hatta dünyaya hakim olacak olan Ertuğrul Gazi'nin aşiretini Uç Beyliği adı altında Eskişehir civarına yerleştirmiş ve şehrimiz Osmanlı'nın ilk sancağı olmuştur. İlk sancak bey ise Orhan Gazi olmuştur.
Osman Gazi döneminde ise Eskişehir, Anadolu Selçukluları egemenliğinde uzun yıllar geçirilen ve büyük oranda Türkleşen Eskişehir'e önce Ertuğrul Gazi'nin, daha sonra da torunu olan Orhan Gazi'nin hakim olmuş olduğu kanidir. Eskişehir o zamanlar adeta bir köy kadar küçükmüş. Köyün asıl adı Karakeçeli adı ile anılan Oğuzların Kayı boyuna mensup Yörüklermiş. Osman Bey'in Eskişehir civarlarında kuvvet kazanmasıyla burada yaşayan ahi reislerinden civarda sözü geçen en itibarlı ululardan Şeyh Edebali'nin kızı Rabia Bala Hatun'u almış olmasının da önemli rolü vardır. Eskişehir, Fatih Sultan Mehmet Han'ın ilk zamanlarına kadar Ankara Beyliği'ne bağlı bir sancakken bin dört yüz elli bir yılında Sultan Fatih'in vezirlerinden İshak Paşa, Karaman ve Menteşe oğulları meselelerini hallettikten sonra Kütahya'da oturmuş ve bu tarihten itibaren Kütahya Beylerbeylik olmuştur. Eskişehir'de Kütahya'ya bağlanmıştır. Yöremizin o dönemki adının Sultanönü olduğunu ünlü Osmanlı yazarlarından olan Mehmet Neşri'nin şu satırlarından sonra yine Rum'a benzer şu satırlarından öğreniyoruz. Ertuğrul bir nice eyyam anda turup yaylayıp kışladıktan sonra yine Rum'a azmettiler. Gelip Engürüye'de Karip Karacadağ nuzul ettiler. Sonra Sultan Önü'ne rihlet ettiler. Şehrimizin Sultanönü adının bir diğer rivayete göre Anadolu Selçuklu beylerinden üçüncü Alaaddin Keykubat Konya'da yaşamaktadır. Konya'nın önündeki şehir, Konya'ya gelmeden önce uğranılan şehir anlamında, Sultan'ın önündeki şehir anlamında şehrimize Sultanönü denildiği de rivayet edilmiştir. Osmanlı İstiklal Alamet Hutbesi'nin bu şehirde okunması da şehre değer katmıştır. Bildiğimiz üzere bugünkü Ömür Mahallesi'nin civarında Karacaşehir Mahallesi, Karacaşehir Camii'nde tüm alem İslam'a okunan Dursun Fakı tarafından o Osmanlı'nın bir devlet hüviyeti kazandığı hutbe işte şehrimizin bin iki yüz doksan dokuz yılında okunmuştur. Daha sonra Osmanlı ilk sancak merkezi olmuş olması çok müsemma bir yer katarken kısa süre sonra Bursa'nın başkent olması üzerine şehrimiz önemini yitirmiştir. on yedinci yüzyıl ortalarında Eskişehir'i gezen Evliya Çelebi şehrin on yedi mahallesi olduğunu ve sekiz yüz tane dükkan olan bir çarşısının da bulunduğundan bahsetmiştir. Çarşı ve hanlar ovada ve kaplıcalar çerçevesinde bulunur demiştir. Bugün hala şifalı sularımız meşhurdur bilirsiniz. Eskişehir'in Yunanlılarca işgali ise Yunanlıların Bursa'dan Eskişehir yönüne ilerlemesi harekatı altı Ocak'ta başladı ve üç günlük yürüyüşten sonra İnönü mevzileri önüne gelindi. on Ocak'ta Yunanlılar taarruzuna devam ederek İnönü mevzilerinin kuzey kanadına girmeyi başardılar.
Güney cephesinde ise kayda değer bir olay meydana gelmedi. Bu süreç içerisinde bir yandan Eskişehir'den İnönü'ye takviye birlikler yetiştirilmeye çalışırken diğer yandan Alman cephaneleri de Eskişehir'e ulaştırılmaya çalışıyordu. Gelelim birinci İnönü Muharebesi'ne. Kurtuluş Savaşı sırasında altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de iki koldan saldırıya geçen Yunan güçleri Eskişehir'i ele geçirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dağıtmak için üst olarak kullanmak istiyorlardı şehrimizi. Bu arada Türklere karşı göstereceği başarı İtilaf devletlerinden yardım almasını kolaylaştıracaktı. Bu yolla Türk gücünü kırarak Sevr'i uygulatabileceklerdi. Bir hainlikti yani. Üstelik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Çerkez Ethem isyanıyla uğraşıyor olması böyle bir olayı da gerçekleştirmek için uygun bir zemin bulmuşlardı. Oysa Yunan saldırısı İnönü mevkiinde İsmet Paşa komutasında durduruldu. Batı cephesindeki düzenli orduların Yunan ordularına karşı kazandığı ilk zafer oldu. Bu zafer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç durumunu kuvvetlendirmiş oldu. Dışarıdaki itibarını arttırmış, askerlere alım işlemleri hızlandırılmış, İsmet Paşa albaylıktan generalliğe terfi etmişti. İtilaf devletlerinin hiç beklemedikleri bu yenilgi karşısında durumu görüşmek üzere Londra'da toplandılar. Sevr Anlaşması'nı gözden geçirmek zorunda kaldılar. Ve zaferden sonra Çerkez Ethem isyanı da bastırılmış ve düzenli orduya karşı yapılan bütün müdahaleler ve isyanlar bastırılmış oldu. İnönü Muharebesi Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan bir zafer olduğunu herkes bilir. Londra Konferansı tekliflerinden kabul edilmesi ve İngilizlerin Yunanlıları kışkırtması bu savaşın birinci nedenlerinden biri olmuştur. Bunun üzerine birinci İnönü yenilgisinin etkisinde Sevr uygulatarak kurtulmak isteyen Yunanlıların ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Londra Konferansı'nda İtilaf devletlerinin isteklerini kabul etmemesi üzerine yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de İngilizlerin desteğini alan Yunanlılar yeniden taarruza geçtiler. Ancak düzenli Türk birlikleri karşısında daha fazla direnemeyerek bozguna tekrar uğratıldılar ve geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Bu zaferden sonra İtalyanlar işgal ettiği Muğla ve Antalya'dan da çekilmeye başlamışlardı. Fransızların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı tutumları da yumuşamıştır. Mustafa Kemal Atatürk kazanılan zaferin önemini İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta aynen şöyle demiştir. Siz orada, yani şehrimizin İnönü mevzilerinde sadece düşmanı değil, Türk milletinin makus talihini de yendiniz diyerek belirtmiştir ve tarihe geçmiştir. Nitekim Eskişehir günümüzde iki merkez on iki dış ilçeye mensuptur. Bunlar Odunpazarı, Tepebaşı, Alpu, Beylikova, Çifteler, Günyüzü, Han, İnönü, Mahmudiye, Mihal Gazi, Mihalıçık, Sarıcakaya, Seyit Gazi ve Sivrihisar'dır. Her biri ayrı nadide özelliğe sahiptir. Mesela Seyit Gazi tarih süresi içerisinde Hititler, Frigler, Roma ve Bizans uygarlıklarına ev sahipliği yapmıştır. Seyit Gazi ilçesinin adının nereden geldiğine dair kaynaklar şu bilgiyi vermektedir. Antakyalı ya da Şamlı olan Battal Gazi köleyken azat edilen biriydi.
altı yüz seksen beşte Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan tarafından Misis, bugün Ceylanpınar'a bağlı Yakapınar valiliğine atandı. yedi yüz on yedi yedi yüz on sekizde Konstantinopolis yani İstanbul kuşatmasına katıldı. Emevilerin yedi yüz kırka değin Bizans'a düzenledikleri bütün seferlerde yer almış, yedi yüz kırkta Akranion yani Afyonkarahisar yakınlarında bir savaşta vefat etmiştir. Seyit Gazi ilçesi de adını bu mübarek cengaverden aldığı belirtilir. Hatta Seyit Battal, o Battal sıfatı savaşlarda göstermiş olduğu büyük cengaverlikten ötürü verildiği de yöre halkı tarafından söylenmektedir. Çifteler ilçemizin adı ise çifte evlerden geldiği söylenmektedir. Mihal Gazi adını Osman Bey'in çok yakın dostu olan Köse Mihal'e Harmankaya ve çevresinin dirlik olarak verilmesiyle ilişkilendirilmektedir. İlginç olan Mihalıççık'ta da küçüklüğü ilçede geçen Köse Mihal'in torunu Gazi Mihal'e bağlanmaktadır. Yani küçük Mihal anlamında sonuna cuk eklenilerek Mihalıççık ya da Mihalıççuk diyerek anıldığı söylenmektedir. Sarıcakaya ise şehrimizin mikroklima özelliğine sahip bölgelerimizdendir. Yani aslında İç Anadolu'nun Karadeniz'i diyebiliriz. bin dokuz yüz elli yedi yılında ilçe olmuş Sarıcakaya. Sakarya Vadisi'nin içinde ve Roma çağında küçük bir köy olarak kurulmuştur. Önce Bilecik Söğüt ilçesine bağlı bir köy, daha sonra ise Eskişehir'e bağlanan ilçe civardaki Sarıkayalar nedeniyle önce Sarıkaya, bin dokuz yüz elli sekiz yılında da Sarıcakaya adıyla müsemma hale gelmiştir. Eskişehir'imizin kendi hüviyetine kazanıp ilk kent ve il olmasının müsemmiyatı ise Cumhuriyet'in ilanından sonra sancak ve mutasarrıflıkların ilk yapılmaları üzerine bin dokuz yüz yirmi üç yılında il olmuştur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Eskişehir'in Sivrihisar, Mihalıççık ve Seyitgazi olmak üzere üç ilçesi bulunuyorken yirmi sekiz sıfır altı bin dokuz yüz elli dört tarihinde Çifteler, Mahmudiye, yirmi yedi sıfır altı bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Sarıcakaya ilçe haline getirilmiş ve Eskişehir'in ilçe adedi altıya yükseltilmiş. Daha sonra on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Alpu, Beylikova, İnönü ve dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde ise Günyüzü Han ve Mihal Gazi ilçe haline getirilmiş. Böylelikle ilçe sayısı dışarıda on ikiye çıkarılmıştır. Şehrimizin şifa kaynağı hamamları ise termal turizmine dahi katkı sunmaktadır. Dağlarından mineralli akan Laçin maden suyu da yöremize has lezzet katmaktadır. Ve en önemlisi de şehrimiz alanında rüştünü ispat etmiş üç değerli üniversitesi ile eğitimin nadide şehirlerindendir. Ve önemli sivil ve askeri hava sahası olması ile de dört başı mamur bir şehirdir.